Ceza infaz kurumlarında bulunan 3 adet yeni tip denilen cezaevleri var. Bunlar 1 nolu yüksek güvenlikli cezaevi, 2 nolu yüksek güvenlikli cezaevi ve Y tipi denilen cezaevleridir. Suluca 1 nolu'da yer almakta olan ağır hasta mahpuslardan Fevzi Arslan, Ömer Arslan, Celal Ercan ve Hacı Alagaş'ın hayati tehlikeleri söz konusu. Bu arkadaşlar defalarca kez yaptığımız görüşmelerde hastaneye sevklerinin yapılması yönündeki talepleri ne ailelerinin ne avukatlarının talepleri kabul edilmiyor. Hastaneye sevk edilseler bile dahi bu arkadaşları çok küçük müdahalelerle sadece acil serviste yapılan bir iki basit iğne ile yeniden hastaneye, cezaevine götürmeye devam ediyorlar. Bu kişilerin hayati tehlikesi bulunmaktadır. Kamuoyunun derhal bunlara yönelik harekete geçmesi gerekmektedir. Özellikle Fevzi Arslan ve Ömer Arslan kardeşler, her iki kardeşin hayati tehlikesi çok üst düzeydedir, tehlikeli, tehlikeli boyuttadır. Bu noktada kamuoyunun derhal duyarlılık gösterip ve gerekli makamların duyarlılık gösterip bu arkadaşların tedavisinin sağlanması için derhal tahliye edilmesini talep ediyoruz.